Ay Cesur, benim tarif ettiğim adamdan aldın değil mi? Esmer, uzun boylu, bıyıklı, geniş omuzlu adam.
Aşkım ben pazara gittim, mankenlik ajansına değil. Pazardaki adamların dörtte üçü bıyıklı esmer, dar omuzlu. İlk gördüğümden aldım işte.
Ama vallahi şimdi haftaya beni görünce çok kızacak benimki.
Ya siz bu kadınların da pazarcılara benimki demesi de ayrı mesele yani ha.
Aman ne olacak işte benimki, pazardaki benimki.
Pazardaki benimki. Ben hemşerini yaptığım bir tane manken, ay benimkinin eli çok hafif dese iyi mi olur? O zaman görürsün ne var ne yok diye.
Ay aman desin ne olacak, ben güveniyorum kocama.
Bu ne ya?
Ay Cesur, çilek almışsın. Çilek, çilek, çilek diye dolaşıyorum kaç gündür, yemin ediyorum ya. O kadar canım istemiş ki aferin sana. Ay çok da güzelmiş ha.
Ceyda?
Cesur.
Aşkım.
Ne oldu aşkım?
Bir tanem.
Tatlım. Ay gev gev geveliyor. Ne oldu hayatım, ne oldu?
Ben de sana soracağım işte, bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Emin misin?
Eminim.
Peki son kararın mı?
Ay hareketlere bak. Hadi yürü. Gidelim gidelim. Hastanemize geç kalmayalım da o Kenan'ın eline koz vermeyelim aşkım. Ben asansör çağırıyorum hadi.
Vay benim be kurban olduğum karıma bak ya. Çilek de aşeriyor ya. Hamile kalmış da çilek aşeriyor ya. Bir de bunu benden gizliyor. İyi öyle olsun. Sen söyleyene kadar biz de bilmiyoruz o zaman. <laughs> Baba oluyorum gene.